Çok güzel oluyor, çok anlamlı oluyor. Çok güzel. Evet.
Günaydın başkanım.
Günaydın. Benim bisiklet nerede acaba? Benim plakaya ne oldu?
Bugün Aydınlı Bisikletliler Derneği ile birlikte ve Aydın'da diğer bisiklet kullanan arkadaşlarla birlikte 10 Kasım münasebetiyle Ankara'ya doğru yola çıkıyoruz. Umarım çok güzel bir yol olur. Çünkü böyle bir yolda Ankara'ya doğru hareket etmek çok anlamlı ve çok güzel. Ben de böyle bir organizasyonun içerisinde yer aldığım için çok mutluyum. Umarım kazasız belasız şekilde gidip dönebiliriz.
İşimiz en kötü akşam denizde buluruz. Bu kadar cırt getirdim, bir şey düşünemedim.
Ben Fatma Yalabık, Murat Yalabık'ın annesiyim. Allah sağlık, sıhhat, gelip gitme nasip etsin.
Nereye gidiyor oğlunuz?
Ankara, bisiklet turu. Atatürk'ün izinde gittiği için mutluyum, huzurluyum. Hayırlı uğurlu olsun. Gülü gülü gidin, gülü gülü gelin.
Evet, ailem uğurlamaya geldi. Biz Aydın'dan yola çıkıp 630 kilometre Ankara'ya gitmeye karar verdik. Hedefimiz 10 Kasım'da Ankara'da olmak. İnşallah sağ salim gidip gelmek istiyoruz.
Evet, bu yıl 7.sini gerçekleştirdiğimiz Ankara-Aydın 630 kilometrelik Atamızın Yolundayız yolculuğumuza bugün itibariyle başlıyoruz. Bu yıl 19 kişiyiz pedal çeviren. Anıtkabir'e ulaşacağız, atamıza gideceğiz. Ankara'da Anıtkabir'de oluyoruz. Törenimizi yaptıktan sonra tekrar aracımızla birlikte geri dönüyoruz. Yıllardır yaptığımız bu geleneksel hale getirdiğimiz yolculuğumuzda çok onurlu ve gururluyuz. Bütün arkadaşlarımız çok heyecanlı. Hatasız kazasız gidip gelmeyi diliyoruz. Aydınlı bisikletliler olarak atamıza olan bağlılığımızı, saygımızı, minnetimizi ve şükranlarımızı iletmek üzere Aydın'ı temsilen ona bir avuç aydın toprağı ve bayrak götürüyoruz. Huzuruna çıktığımızda bunları ona teslim edeceğiz ve Aydın'ı temsil edeceğiz.
İlham abi.
Dernekten çıkıyorum, ayrımcılık var. Ayrımcılık var, çıkıyorum dernekten.
Bakalım sağ salim.